Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Eski Almanya Başbakanı Gerhard Schröder, Son Şans adlı yeni kitabında Türkiye ile ilgili önemli siyasi değerlendirmelerde bulundu. Kitabında, yeni bir dünya düzeni kurulmasının Batı'nın son şansı olduğunu ifade eden Gerhard Schröder, Avrupa'nın hoşuna gitsin gitmesin, Türkiye Doğu Akdeniz'de artık yadsınamaz hakim güç dedi ve Avrupa'nın bu gerçeği kabul etmesi gerektiğini vurguladı. Almanya'da başbakanından önce iki dönem bu koltukta oturan Sosyal Demokrat Partili Gerhard Schröder, siyasi görüş ve açıklamalarıyla halen gündem yaratan bir politikacı. Schröder, New York, Oxford ve Londra üniversitelerinde ders veren tarih profesörü Gregor Schöllgölgen ile birlikte yeni bir kitap yayınladı. DVA Yayınevi'nden çıkan Son Şans adlı kitap, dünya çapındaki krizleri irdeliyor. Kitapta, yeni bir dünya düzenine ihtiyaç duyulduğu belirtiliyor ve bunun Batı için son şans olduğu vurgulanıyor. Kitabın sonunda Türkiye, Rusya ve Çin'in dünya politikasında önemli birer aktör olduğuna işaret edilerek şöyle deniyor. Batı her zaman yaptığı gibi onlara soğuk savaş mantığıyla davranırsa kaybeder. Biz Avrupalıların hoşuna gitsin ya da gitmesin, Türkiye Doğu Akdeniz'de artık yadsınamaz hakim güç. Türkiye'nin bugün Batı'ya ters düşmesinin, 1952 yılından beri üyesi olduğu NATO'nun ve onu hiç istemeyen Avrupa Birliği'nin yanlış politikalarının bir sonucu olduğu vurgulanan kitapta şu görüşler yer alıyor. Biz Avrupalılar, özellikle de Almanlar, onlarca yıldır bu ülke ve insanlarına karşı kendini beğenmiş ve aşağılayan bir tavırla davrandık. Avrupa Ekonomi Topluluğu ve Türkiye'nin 1963 yılında ortaklık anlaşması imzalamasından bu yana hiç kimse, Türkiye'ye Almanya kadar sık üyelik perspektifi açmadı. Ama SPD Yeşiller Koalisyonu'nun son dönemi hariç bunların hiçbiri samimi değildi. Elbette Almanya'nın arka planda göç ve mülteci hareketlerini düşünerek, 1980'de getirdiği vize rejiminin kaldırılması itinayla tartılmalı. Ama devamlı oyalama taktiği kabul edilemez. Hem vize serbestisi için onlarca şartın yerine getirilmesini istemek, hem AB'ye üyelik müzakerelerinde önemli ilerlemeleri ya da Gümrük Birliği'nin güncellenmesini ertelemek, seni istemiyoruz demektir. Ankara'nın Irak, Suriye, Libya ya da Dağlık Karabağ'da savaşmasını, bazı haklı gerekçelerle kınayan biri, o zaman Türkiye'ye savaş bölgelerinden gelen mültecilerin AB'ye geçmesini engellemesi için bir ödeme de yapmamalı. Artık olmayan Batı'nın, yeri gelince her fırsatta dile getirdiği değerleriyle bu politika bağdaşmıyor. Ve bu politika iflas etmeye mahkum.
Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra iş başına gelecek bir hükümetin, Türkiye'nin dış politikasını temelden gözden geçireceğini ve Doğu Akdeniz'de yeni güç durumundan vazgeçeceğini düşünmek, dünyadan bir haber olmak demektir. Türkiye bunu yapamaz. Türkiye'nin diğer ülkelerinde politikası ve savaşı, onların görüşünce Batı'nın tehditlerine bir karşılık. Orta Doğu'daki gelişmelere de değinilen kitapta, Suriye'deki savaş, bugün Ankara ve Moskova'nın onayı olmadan çözülemez. Suriye'de hem komşusu, hem NATO müttefiki olan hem de milyonlarca mülteciyi ağırlayan Türkiye'ye anahtar rol düşüyor. Nasıl Ukrayna sorunu Putin'e karşı çözülemezse, Erdoğan'sız da mülteci ve göç krizini sonlandırmak zor. Türk bakan ve cumhurbaşkanlarının vatandaşlarına vize serbestisi için Bonn veya Berlin'de onur kırıcı şartlarda ön odalarda beklemek zorunda kaldığı dönemler artık sona ermiştir. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Türkiye'ye yönelik ekonominizi çökertiriz tehdidini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok şaşırtıcı bir şekilde soğukkanlılıkla karşıladığına değinilen kitapta şu yorum yapıldı. Birincisi, Türkiye'nin buna karşı şu veya bu şekilde baskı araçları vardı. Amerikan ordusu, İncirlik üssüne ve Kürecik'teki radar üssüne bağımlı. İkincisi, Türkiye artık dikkate değer bir silah sanayisine sahip. Türk firmaları helikopter, tank ve İsrail gibi çok az ülkenin sahip olduğu insansız hava araçları geliştiriyor, üretiyor ve satıyor. Gerçi motor tekniğini hala yabancı ülkelerden tedarik ediyorlar ama etkili silah sistemleri Dağlık Karabağ'da, Suriye'de, Irak'ta ve Libya'da kullanımda. Ankara'nın silah sanayisi ve bölgedeki birçok ülkenin bu silahlara bağımlılığı, Türkiye'yi Doğu Akdeniz'de bölgesel güç olma hedefine hızla yaklaştırıyor. Ve bu kaçınılmaz olarak, dünyanın en eski ve en çatışmalı kriz bölgesi Yakın Doğu'yu etkiliyor ifadeleri yer aldı.